Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu sohbetimize İslam'ın temizliğe verdiği önemini konuşacağız. Rabbül Alemin istifade etmeyi cümlemize nasip etsin inşallah. Malumunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem temizlik hakkında konuştuğunda şöyle buyurduğunu görüyoruz. Temizlik imanın yarısıdır diye bu kadar temizliğe önem verdiğini görüyoruz. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sizden biri uykudan uyandığında abdest alırken 3 defa burnunu temizlesin. Zira şeytan insanın genizinden geceler buyurur. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ağız temizliği konusunda sahabe-i kiramlara şöyle der. Diş temizliği konusunda size çok telkinde bulunduğumu biliyorsunuz buyurur. Hatta tıbbi verilerde de hastalıkların çoğu insanın ağzındaki çürük dişlerden ve bakımsızlıklardan kaynaklandığını söylüyorlar. Ve ağız temizliğine önem vermeyen gerek erkek olsun gerek kadın olsun çoğu zaman aile arasını aşmaya da sebebiyet verebiliyor. Ve aynı şekilde çirkin görüntülere de sebebiyet veriyor. Mesela şöyle düşünebiliriz. Eşlerden biri sigara içtiğinde, diğeri sigara içmiyorsa onun yatağına girdiğinde ona ne kadar sıkıntı veriyorsa, aynı şekilde ağız ve diş temizliğine önem vermeyen bir eşinde eşinin rahatsız olmasına sebebiyet verebiliyor. Ondan dolayı insan ağız ve diş temizliğine önem vermeleri gerekir. Dolayısıyla bu konuda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bizzat uyarısı mevcuttur. Ve sahabe-i kiramları şöyle uyarır. Size ne oluyor da dişlerinizin sararmış bir vaziyette yanıma geliyorsunuz diye uyarır. Hatta Hazreti Ali radıyallahu anhu ağız temizliği konusunda şöyle buyurur. Ağızlarınız Kur'an yoludur. Onunla Kur'an okursunuz. Ondan dolayı ağızlarınızı misvakla veyahut da başka bir şeyle temizleyin. Ağzınızı temiz tutun buyurur. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir uyarısı da şudur. Allah temizdir ancak temiz olan şeylerden kabul eder buyurur. Ve bir atasözü de şöyledir. Evini temiz tut misafir gelebilir. Kendini temiz tut Azrail gelebilir. Rabbül Alemin temizlik konusunda hassasiyetle üzerine durmayı cümlemize nasip etsin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.